Selam arkadaşlar, ben Ergün Aydoğdu. Tekrar bir altın analiz videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar dün piyasalar için son işlem günüydü. Piyasalar haftalık kapanışlarını gerçekleştirdi. Altında da 1590 dolar seviyelerinde bir haftalık kapanış geldi. 1590 dolar seviyelerinden gelen haftalık kapanışla birlikte önümüzdeki hafta altında bizi nasıl bir hareket bekliyor? Bunun değerlendirmesini birazdan yapacağız. Bu değerlendirmeye geçmeden önce geçen haftanın bir ufak değerlendirmesini yapmak istiyorum. Ben son analizimde sizlere 1570 dolarların öneminden bahsetmiştim. Demiştim ki arkadaşlar, eğer altın tekrar 1570 dolarların üstüne çıkmayı başarırsa, daha önce kırmayı deneyip de kıramadığımız 1588 dolardaki direncin üstüne çıkmayı başarır demiştim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, altın 1570 dolarların üstüne çıktı ve haftalık kapanışını da 1590 dolar seviyelerinden yaparak 1588 dolardaki direnç noktasının üstüne çıkmayı başardı. Bu 1588 dolarlar bizim için önemli bir seviyeydi arkadaşlar. Bunun önemi de nereden geliyor? Buna değineceğim. Geçen haftaki analizimde sizlere uyarmamın sebebi de buydu. Eğer demiştim altın 1610 dolarlara kadar gider ve tekrar yukarı yönlü kıramaz, satış yerse 1588 dolarlarda dikkat edin. Bu seviyeyi stop loss olarak kullanın dememin amacı da buydu arkadaşlar. Şimdi bu 1588 doların önemi nereden geliyor? Bunu sizlere grafik üzerinden anlatayım arkadaşlar. Daha önce beni izleyen arkadaşlar biliyor. Ben sizlere altında bir tobo hareketinden bahsetmiştim. Orayı çizerek sizlere tekrar göstereyim arkadaşlar. Bu tobo hareketimizin boyun çizgisini de çizdiğimizde arkadaşlar ekranda görmüş olduğunuz tobo hareketinin hedefi 1588 dolarları göstermekteydi. Dikkat ederseniz boyun çizgisinin kırılmasıyla birlikte de altın sert bir şekilde 1588 dolarlara çıkış gerçekleştirdi. Buradan gelen satışla birlikte 1554 dolarlara kadar bir gevşeme yaptıktan sonra bu arada çıkan ABD ve İran gerginliğinin de etkisiyle 1588 dolardaki direnç yukarı yönlü kırıldı izlenimi yaratılıp 1610 dolarlara kadar altın çekildi arkadaşlar. ABD Başkanı'nın açıklamasından sonra altın sert bir şekilde aşağıya geldi arkadaşlar. Daha önceden ben sizlere siyasilerin sözleriyle yatırım yapılamayacağını, siyasilerin sözleriyle yatırım yapmanın büyük kayıplara sebep olacağı yönünde birçok kez uyarılarım vardı. Buradaki hareket de bunu gösterdi arkadaşlar.
ABD Başkanı Trump'ın eğer bana karşı bir hareket gerçekleştirirsen seni böcek gibi ezerim sözüne güvenip 1588 dolarlarında kırılmasıyla birlikte altın alan arkadaşlar kaybetti arkadaşlar. İran'ın da göstermelik bir karşılık vermesinden sonra nasıl bir açıklama yaptı hepiniz gördünüz. Yani tam bir komediydi. Bundan dolayı diyorum ki arkadaşlar, siyasilerin sözleriyle sakın ha yatırım yapmayın. Açıklama şuydu. Ben sana bir tokat attım, sen bana bir tokat attın. Tamam. Bu arada İran'ın sözüne güvenenler de aynı şekilde arkadaşlar. İran ne demişti? Bunun intikamını ben en acı şekilde alacağım deyip ABD Başkanı Trump'ın kellesine büyük paralar teklif ediyordu. Ama gördünüz ki göstermelik olarak gidip üstteki boş yerleri bombalamayla işi geçiştirdiler. Bu da gösterdi ki hem ABD hem İran altın yatırımcısını burada ters köşe yaptılar arkadaşlar. Onların sözüne güvenip altın 1588 dolarları yukarı yönlü kırdı deyip altın alan arkadaşlar ters köşe olmuş oldu. Ben sana bir tokat attım, sen bana bir tokat attın, bu işi burada bitirelim gibi bir açıklamadan sonra altın 1610 dolarlardan sert bir şekilde 1535 dolarlara kadar gevşedi arkadaşlar. Bu da daha önce size yapmış olduğum siyasilerin sözleriyle sakın yatırım yapmayın, kayıplarınız çok olur sözümün ne kadar haklı olduğunu göstermişti arkadaşlar. Konu gelmişken bunu da sizlere hatırlatmak istedim. Evet arkadaşlar, bu 1610 dolarlardan gelen satışlar 1535 dolarlara kadar geldi. Altın buradan bulduğu destekle de tekrar yukarı yönlü hareketine devam etti ve bu haftalık kapanışında 1590 seviyelerinden yaptı. Evet, en önemli konu şimdi burada arkadaşlar. Önümüzdeki hafta altında nasıl bir hareket bekliyoruz? Arkadaşlar, altında bir 1588 dolarların altına gelmediğimiz müddetçe altının ben yukarı yönlü hareketine devam edeceğini düşünüyorum. Geçen hafta yapmış olduğum uyarıyı tekrarlıyorum. 1588 dolarların stop loss olduğunu bilerek altında yatırımınız varsa tutmaya, yeni yatırım yapacaksanız altında alım yapabilirsiniz arkadaşlar. Önümüzdeki hafta altında nasıl bir hareket bekliyoruz? Ben önümüzdeki hafta altında 1588 dolarların altına gelmediği müddetçe altının yukarı yönlü hareketine devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. İlk kademede 1597 dolar, daha sonra da 1610 dolarda bulunan direnç noktamızı yukarı yönlü kıracağını ve daha önce sizlere söylemiş olduğum ilk kademe 1670, daha sonra da 1700 dolardaki hedeflerimize gidebileceğini düşünüyorum. 1600-1610'lu seviyelerden satış yersek de arkadaşlar Daha önce sizlere bunun uyarısını yapmıştım. 1588 dolarların altında bir fiyat gördüğümüz takdirde altında bu seviyelerin stop loss olarak kullanılmasında büyük fayda var. 1588 dolarlar aşağı yönlü kırması altında hiç iyi bir görüntü yaratmayacak arkadaşlar. Ben böyle bir satışın gerçekleşmesi halinde 1555 dolardaki destek seviyemizin ve 1535 dolardaki destek noktamızın çok önemli olduğundan bahsetmiştim. 1535 dolarların aşağı yönlü kırılması halinde de ben altındaki bu satışların sert bir şekilde devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Altınla ilgili söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Şimdi gram altınla ilgili analizimize geçelim. Gram altın analizimize geçince de arkadaşlar, gram altında da onsta olduğu gibi direnç noktamızın üzerinde bir kapanış geldi. 306 TL civarında yapılan haftalık kapanışla birlikte gram altında yukarı gitme isteği arttı arkadaşlar. Pazartesi günü ve pazartesi takip eden günlerde gram altın 305 TL'lerin altına gelmediği müddetçe gram altında yukarı gitme isteği devam edecek arkadaşlar. Aşağıda gördüğünüz gibi MACD de bunu al konumuna geçerek desteklemekte. Yalnız geçen hafta sizlere bir uyarı yapmıştım. Bu uyarıyı tekrar yapmak istiyorum. Gram altında bir yükselişten bahsedebilmemiz için arkadaşlar 310 TL'lerin üzerinde bir fiyat hareketi görmemiz lazım. Bunu da geçen hafta şöyle bir düşüş trendi çizerek sizlere göstermiştim. Böyle kırmızıyla göstermiş olduğum bir düşüş trendi var arkadaşlar, kısa vadeli. Gram altında fiyatlar bu çizginin üstüne çıkmadığı müddetçe gram altının yükselişinden bahsedemeyiz arkadaşlar. Gram altında bir yükselişten bahsedebilmemiz için öncelikle 310 TL'lerin üzerinde bir gram altın fiyatı görmemiz lazım. Bu 310 TL'leri gördükten sonra da arkadaşlar bu trend çizgisinin üstünde ya 2 günlük bir kapanış gerçekleştirmesi lazım ya da 315 TL'deki direnç noktamızı yukarı yönlü kırmayı başarması lazım ki teknik olarak bu düşüş trendinin yukarı yönlü kırıldığını söyleyebilirim. Bunu yakından takip edin arkadaşlar. Önümüzdeki hafta bu hareket yukarı yönlü devam ederse 310 TL'lerin üstünde bir gram altın fiyatı görürseniz 2 gün bu trend çizgisinin üstünde bir kapanışı veya 315 TL'lerin üzerinde bir fiyatı gördüğünüz takdirde gram altın için düşüş trendini yukarı yönlü kırdığını söyleyebiliriz. Bunu yakından takip edin arkadaşlar. Önümüzdeki hafta gram altın yukarı yönlü hareketine devam eder ve 310 TL'lerin üstüne çıkmayı başarır ve bunun üstünde tutunabilirse bu düşüş trendini yukarı yönlü kırdığımızı söyleyebiliriz.
Böyle bir durumun gerçekleşmesi halinde de hedefimizi zaten biz sizlere söylemiştik. 365 TL'lerde hedefimiz var demiştik. 310 TL'lere yukarı yönlü kıramaz ve aşağı yönlü satış gelirse arkadaşlar, aşağıdaki destek noktalarımız 296 TL'lerde ve 285 TL'lerde destek noktamız var. 296 TL'lerin altındaki fiyatlarda 285 TL'lerin stop loss olarak kullanılmasında fayda olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Gram altını etkileyici çok durumlar var. Altının durumu, doların durumu. Bunları görmeden gram altında kesin şunlar olacak, bunlar olacak demek çok güç. Ama şimdilik sizlere kesin nokta olarak çizebileceğim seviyeler bunlar. 310 TL'lerin yukarı yönlü kırılması halinde yukarıda 365 TL'ler, 310 TL'lerin yukarı yönlü kırılamaması halinde de ilk destek noktamızın 296, ikinci destek noktamızın da ana destek noktamızın da 285 TL olduğunu söyleyebilirim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar ons düşse dahi bazen gram altın düşmeyebiliyor, hatta çıkabiliyor. Bunu sağlayan da doların fiyatı. Türkiye'de dolar kuru arttığı takdirde gram altını da yukarı çekiyor arkadaşlar. Dünyada ons fiyatları düşse dahi Türkiye'deki doların artmasından dolayı Türkiye'de gram altın fiyatları da artabiliyor. Bunun için gram altında şu şöyle olacak, bu böyle olacak diye uzun vadeli konuşmak, fiyat vermek çok zor. Onun için ben gram altın yatırımı yapan arkadaşların ons fiyatını nasıl takip ediyorsa dolar fiyatını da yakından takip etmesini öneriyorum. Doların düşmesi halinde ons fiyatı düşmese de sizin gram altın fiyatınız düşebilir. Doların çıkması halinde de ons fiyatı düşse dahi sizin gram altın fiyatınız düşmeyip artabilir. Bunları göz önünde bulundurup yatırımlarınıza buna göre hareket ederseniz sizler için faydalı olur düşüncesindeyim. Gram altınla da ilgili şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.